Nuls APK ile Brawl Stars nasıl indirilir? Onu öğreteceğim. Arama kısmına Nuls Brawl APK yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar, istediğiniz siteden indirirsiniz. Bir sürü site var bunu indirmek için. İlk baştakine tıklayalım. Evet. Sürümüne göre indirmeniz lazım. Evet arkadaşlar, buradaki indir tuşuna basınca inecek arkadaşlar. Evet, ben basıp geliyorum. İndirdikten sonra da bir şey yapmamız gerek. Evet arkadaşlar, görünmüyor, indi.
Likey.